Arkadaşlar selam. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün karşınızda 2018 Skoda Octavia var. Mahmut abimle beraberim. Abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Ali Rıza Bey?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Her zamanki gibi iyi bakıyorsun arabaya.
Evet, elimizden geldiği kadar mümkün mertebe temiz tutmaya çalışıyorum aracımızı.
Arkadaşlar Mahmut abimle daha önce video çekmiştik. Araç temizliğiyle, dış temizliğiyle alakalı. Şu yukarıdan sanırım bu taraftaydı. Oraya linkini bırakıyorum. Oradan o videoyu da izleyebilirsiniz. Mahmut abi nasıl böyle aracı temiz tutuyor, dışını falan nasıl temizliyor. Onunla alakalı videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi Mahmut abi bu araba 1.6 dizel.
Dizel, manuel vites, 115 beygir gücünde, 250 tork.
Manuel vites bir araba. Gücünde. 256-250 Nm'lik bir torka sahip araba.
Evet, evet. Hı
Bunun son makyajlısını çekmiştik biz 2021 yılında geçen sene.
hı.
Son kasasını, elektrikli motorunu 1.0 litrelik motorlu elektriklisini çekmiştik. Bu o son kasanın bir alt kasası.
Evet, evet. Hı.
Şöyle aracın dışından başlayalım. Yavaş yavaş da zaten hem bakarken hem de özelliklerinden bahsederiz abi. Şimdi önünde arkadaşlar görüyorsunuz çift böbrek gibi, BMW'ye biraz benziyor böbrekleri. Son kasasından daha güzel bu böbrekler. Ben böbrekleri bu kasada seviyorum, daha iyi.
Evet, evet, doğru. Hı hı. Evet.
Ama fakat tek sevmediğim noktası şu farları ikiye böldükleri için.
Far, değil mi? Hı hı. Evet, evet.
Sen beğeniyor musun abi bunu?
Far biraz kaba duruyor.
Değil mi? Kaba duruyor.
Yani evet, kaba duruyor.
Evet.
Biraz daha zarif durabilirdi mesela farları.
Evet. Biri kısa biri uzun far.
Hı hı.
Ayırmışlar ikisini birbirinden ortada bölmeyle. Yanda gündüz ledleri var farların.
Evet. Hı.
Altta da sis farları mevcut. Normal güzel duruyor aslında ama bir far bozuyor bunun önden görünüşünü aracın. Onun dışında şöyle kasanın etrafına bakalım.
Onun haricinde herhangi bir sıkıntısı yok Ali Rıza Bey. Yani dediğiniz gibi sadece farların biraz büyük olması biraz çirkin gösteriyor.
Evet. Evet.
Onun haricinde herhangi bir sıkıntısı yok aracın.
Evet. 205 55 16'lık bir lastik kullanıyor. 16 inçlik janta sahip araba.
Evet. Evet, evet. Hı.
Şöyle dolaşalım. Genel çizgi hat olarak güzel abi. Bu kendi segmentinde güzel.
Yok, kasa falan. Evet, evet. Çok güzel.
Kasası güzel yani. Hani oturaklı duruyor değil mi?
Kasa çok güzel.
Ben beğeniyorum Octavia'ların kasasını.
Evet. Yani çok müthiş bir araba. Mesela ben 2021 Mercedes kullanıyorum.
Evet.
Ondan iniyorum. Buna bindiğim zaman arada bir fark göremiyorum yani.
Evet.
Öyle bir rahat bir araba bu araba.
Değil mi? Evet. Konfor olarak konforlu.
Çok güzel bir araba.
Ama biraz dezavantajlar var.
Çok atak bir araba.
Onu da birazdan yolda falan bakarız, şey yaparız.
Tabii. Hı hı.
Sen de biliyorsun zaten kullandığın için. Dikizlerde sinyallerimiz var bu şekilde arkadaşlar. Şöyle dolaşalım etrafını. Şey de güzel. Arkadan kasanın hani toplu duruşu, araba düzgün duruyor.
Aynen, aynen. Evet, evet.
Yani hani böyle tam sedan segmentine göre kibar, çok kaba da değil.
Evet, şimdi sabah mesela Murat Bey'le görüştük. Arabayla ilgili. Mesela şu andaki yeni çıkan Versiyonlarında bu görüntü yok.
Heh. Aynen, görüntü yok. Biraz daha
O daha hafif duruyor, bu daha ağır oturaklı duruyor bu arkadan.
aynen onun stoplar biraz daha uzun, spor tarzı duruyor.
Hı? Ha, evet evet. Onu makyajlaştırmışlar, daraltmışlar aracı.
Biraz daha aynen.
Baktığın zaman araba dört dar gözüküyor.
Evet. Gelmişken bagajına da bakalım abi şöyle.
Tabii tabii ama bagaj hep dolu ya.
Olsun, şöyle gösterelim. Şimdi 538 litrelik bir bagaj hacmi var.
Evet.
Bu Octavia'larda görüyorsunuz arkadaşlar. Piston camla beraber kalktığı için bayağı bir geniş bagaj hacmi sunuyor bize.
Hı hı.
Şunu çıkarttığımız zaman daha yüksek bir bagaj hacmi oluyor aradaki bölme.
Evet evet. Evet evet. Koltuklarda yatıyor.
Koltuklar tamamen yatıyor, iki koltukta zaten.
Yatıyor. Tamamıyla yatıyor. Müthiş bir şey oluyor yani.
Gösteremiyoruz malzemeden dolayı ama gayet geniş bir bagaj hacmine sahip.
Evet.
Super B'den sonra Octavia'lar.
Evet evet. Ha? Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı alırsak böyle camla beraber inip kalkıyor.
Hı hı.
50 litrelik bir yakıt deposu var araçta.
Evet evet 50 litre doğru.
Onun dışında kasa 1305 kilo.
Hı hı.
115 beygir. Fena değil hani performans olarak. Yakıt olarak zaten şehir dışı 4.6, 3.8
4, ha, 4 4.2 3.8 şehir dışında. Ortalama.
4.6 şehir içi, 3.8'de uzun yol yakıt tüketimi var. Ortalaması da 4.1 litre.
Heh, evet doğru.
Aynen abi. Ekonomik bir araba.
Ekonomik ekonomik gayet güzel ya.
Şimdi şey yapalım abi, bir yol performansına bakalım. Şöyle dolaşalım.
Olur.
Onun dışında aracımızda dış görünüm olarak anlatabileceğimiz bir farklı bir şey yok zaten.
Bir şeye kadar gidelim. Hı.
Sunroof yok. Cam tavan yok arabada.
Evet. Evet evet. Hı. Normal jant kapakları zaten şey alüminyum jant kapağı.
Şeyde paketini de söyleyeyim. Bunlar arkadaşlar Ambition paketi Octavia'nın.
Evet.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Hem yolda deneyelim aracı hem de böyle iç donanımlarından bahsedelim giderken.
Tabii tabii. Hı.
Kemerimize takalım.
Manuel vitese sahip araba. 5 ileri. Şimdi bazen yorumlara yazmışlar. Hani 5 ileri olması 6 vites olsa daha iyi.
Evet evet doğru.
Segmentinde diğer araçlar Honda'lar falan 6 ileri. Toyota Honda'lar. Süspansiyonları fena değil.
Yok güzel güzel yani.
Süspansiyonları yumuşak. Hızlanmasına bakın. Fena değil kavraması.
Evet.
Güzel. 0 yüzü normalde standartlarında 10.1 saniye. Şöyle iç özelliklerinden başlayalım. Arkadaşlar
Şu arka camı da kapatsana ses. Ha, ha ses ha tamam.
şuradan kapatayım ben. Ses gelmesin.
Hı hı.
Konforlu araba, rahat. Bayağı hoşuma gitti şöyle.
Evet.
Oturuşu falan gayet güzel. Görüş açısı falan da güzel yani geniş.
Çok güzel çok.
Donanımlarından bahsedeyim arkadaşlar. Hız sabitleyici var aracımızda. Gördüğünüz gibi ortada bir yol bilgisayarı var ekranımızın. Manuel kadranlar var. Kadranlarda yakıt, hararet göstergesi var. Sol tarafta devir, sağ tarafta da hız kadranı var. Ortada yol bilgisayarımız var. Direksiyonda Ambition paket olduğu için herhangi bir kontrol tuşu yok. 6.5 inçlik bir multimedyaya sahip. Şöyle şuradan açalım. Buradan arkadaşlar radyosu, medyası, telefon bağlantısı onları var. CarPlay özelliği de var. Oradan tekrar kapatırsak da saat geliyor. Kliması dijital değil. Manuel klimaya sahip araba. Onun dışında abi şurada torpido gözümüz soğutmalı.
Soğutmalı evet. Hı.
Soğutma var değil mi?
Var var.
Şöyle bakalım oraya abi giderken şöyle iki gözlü soğutmalı bir torpidoya sahip.
Hı hı.
Onun dışında dediğim gibi sunroofumuz yok. Burada iki tane aydınlatma ışığımız var.
Evet.
Ayrı ayrı.
Arkalar da gene aynı keza.
Evet, şeylerde aynamız da var.
Aydınlanmış.
Güneşliklerde. Oturumu gayet güzel. Yalnız biraz şey var herhalde, 2018 model olmasına lazım. 4 yaşında araba da yıpranma yoktur diye tahmin ediyorum ama biraz sesi içeri alıyor. Dezavantajlarından biri de bu. Fark ettin mi onu Mahmut abi?
O ses şöyle şimdi. O ses sadece dikiz aynalarından 100 araba 130 125 130'dan sonra havada biraz rüzgarlı olduğu zaman o sesi sadece uğultuyu dikiz aynalarından yapıyor. Onun haricinde ses almıyor araba.
Ses almıyor değil mi?
Yok.
Bir ama şey var, böyle bir ses şeyi var hafiften. Motor sesi çok rahatsız etmiyor.
Yok etmiyor. Motor sesi gayet iyi.
Evet. Gayet güzel motor sesi. Vites geçişleri falan gayet iyi.
İyi. O, evet evet güzel.
Hoşuma gitti.
O da güzel.
Evet. Yokuş kalkış desteği var özellik olarak. Onları söyleyeyim.
Hı hı.
Denge sabitleme var arkadaşlar. Şeyler çok hoşuma gitti abi. Bu şu kapı açma kolları var ya, krom kaplama şekli çok hoş.
Evet. Metal şeyler evet. Hı hı. Evet evet.
Bir de uzantısı da aynı şekilde Metal olduğu için gayet şık duruyor. Bunun üst kasaları daha sessiz elektrikliler. O da doğal olarak gayet zaten yeni araba ve elektrikli motor da olduğu için.
Tabii yani şunu sonuçta elektrikli araba, evet. Onlarda hibrit motor vardır.
Evet.
Onların sessizliği tabii buna göre daha sessiz olur.
Abi sen bir de arabalara bakıyorsun ya, hani sürüşü falan, ön takım falan çok güzel araba. Rahat gidiyor.
Ya şimdi araba, şimdi ben şöyle bir yani araba öksürse ben servisteyim.
Pimpiriklisin abi biraz.
Birlikteyim yani ben kendi araçlarımda da öyleyim.
Ya öyle olmak lazım abi. Yani hani sonuçta bindiğimiz için.
Ha, diyorum ama şimdi iki tane araba şimdi kapıda yatıyor. Git aç ikisinde. İkisi de brandalı. En ufak bir şey göremezsin arabada.
Evet.
Sanki dersin bu arabalar trafiğe çıkmamış.
Doğru.
İkisi de.
Bana da böyle temiz arabalar denk geldiği için genelde hani kullanıcılarıyla tanıtıyorum araçları. İzleyiciler şeyi soruyor. Hani araba direkt satlık mı diye soruyorlar böyle temiz arabaları görünce hemen.
He, doğru, evet.
Arkadaşlar hareket etmeden önce şunu göstereyim size. Gördüğünüz gibi anahtarından bahsetmek istiyorum. Şu şekilde bir anahtarı var, sustalı. Bu şekilde katlayabiliyorsunuz. Anahtarını da göstermiş olduk. Hareket edelim. Yakıtımızı aldık. Depomuzu fullledik. Ne kadar aldı abi? Çeyrek deponun üstünde biraz vardı.
Evet. Bakayım abi bak. 33 litre almış. 737 lirada fiyatı düşmüş.
737 lira bir borcumuz çıktı diyorsun.
Evet.
Abi çıkalım şöyle. Multimedya bağlantılarında arkadaşlar sadece burada bir USB bağlantısı var. Şu aşağıda. Onun dışında şurada bir kolumuz var ortada. Onun içinde herhangi bir şey yok. Bir boş gözümüz var. Bir bağlantı, AUX falan girişi yok. Ve bu şekilde ileri geri gidebiliyor. Hani kolunuzu koymak isterseniz, biraz daha rahat olsun isterseniz ileri itip bu şekilde kolunuzu dayayabilirsiniz. Onun gibi özellikleri var. Şurada iki tane de bardak koyma gözü var. Mahmut abi oralara telefon ve kül tablası koymuş.
Evet, şurada ayrıca tekrar bir cebi var.
Burada bir cebimiz, gözümüz var. Sürgülü. Şu şekilde ileri geri ufak bir cep göz var. Onun dışında da aracın herhangi bir özelliği, anlatacağımız özelliği kalmadı. Toplam ağırlığı 1305 kilo boş ağırlığı aracın.
5 kilo, evet.
Yani kasaya göre de fena değil hızlanması. 1.6 litrelik, hani 115 beygir bir şeye göre ideal yani.
Evet, evet, evet.
Hani yakıt tüketimi çok şey. Ortalaması 4.1 litre gayet ideal yani. Hani mantıklı.
Evet.
O değerleri de görüyor musun abi?
Tabii görüyorum canım, tabii. Mesela şu göğüs dizaynı benim çok hoşuma gidiyor buna.
Yani şimdi Alman arabalarının zaten abi en büyük özelliği o yani.
Hı hı.
Hani Skoda, Volkswagen aynı gruptalar zaten. Mercedes, BMW, Audi.
Hı hı.
Zaten göğüs, şu ön göğüsün doluluğu yetiyor yani. Hani bunu bir Japonlar nedense onu bir türlü yapmıyorlar, geliştiremiyorlar.
Evet, evet.
Yani malzemesi güzel yani yumuşak plastik şurası, yumuşak plastik.
Şey öyle işte. Yumuşak, evet, evet.
Şuralarda da aynı şekilde devam ediyor.
Hı.
Sadece şuralarda kapıların kenarlarında sert plastiğe geçiyor. <clears throat> Ama kol dayayacakları yumuşak plastik zaten yine.
Ama kapı cepleri falan şeydi.
Kapı cepleri falan tabii işleri hardflex işleri.
Böyle evet, evet.
Kumaş kaplama çok gayet şey yani güzel yani rahat. Hani öyle çok kötü bir malzeme kullanmamışlar içinde aracın. Direksiyonun şekli falan da çok güzel. Hoşuma gitti yani. Spor duruyor. Tabii şuralar dolu olsaydı tuşlar falan, multimedya kontrol işte yol bilgisayarı daha güzel durmuş.
De şey, direksiyonun şeyi de güzel. Yani tutuş şeyi çok güzel.
Tutuş şey tabii evet.
Kalın direksiyon.
Evet, ergonomik bir yapıya sahip.
Hı.
Ve gayet de şey yolda şeyi hassasiyeti gayet güzel. Beğendim Mahmut abi arabayı.
Yani diyorum ya yani 160 ve 170 180 çıktım ben hiç bana mısın demiyor arabaya.
Tamam.
Kaza mı olmuş burada? Kaza olmuş.
Yolu kapatmışlar ileride de. Dediğin gibi kaza da olabilir ama. Veya yol çalışması da olabilir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben gayet keyif aldım. Abi teşekkür ederim. Zamanını ayırdın bize.
Rica ederim, ne demek.
Çok sağ olasın. Tecrübelerini de paylaştın bizimle, arkadaşlarla. Araba gayet güzel. Modeline göre, paketine göre
Evet.
gayet konforlu, oturaklı bir araba. Hani ek donanımları, elektronik donanımları biraz az olmasına rağmen zaten ya bunu da uzun yolda çok modeline göre zaten onları da istiyorsak bu arabaya satın almayız.
Kullanılmıyor ya. Kullanılmıyor ya. Aynen öyle.
Arkadaşlar biz çok zevk aldık videodan. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.